Evet, e, cerrahi müdahale dedik ama e, bunun bir çikolata kisti yaş seçer mi hocam?
Çikolata kisti daha çok üreme çağının hastalığıdır.
yirmi beş, yirmili yaşlar.
Ee, genelde yirmili yaşlardan sonra başlar ve üreme çağında özellikle kırk beş yaşına kadar e, yumurtalarda veya yumurtalık dışında bağırsaklarda, mesane veya üreterler üzerinde yerleşebilir.
Hı hı.
E, bu cerrahi yapacak e, kişinin e, iyi bir eğitimden geçmesi gerekir. Çünkü e, aynı zamanda sadece yumurtalık ve rahimle değil, bazen bağırsak, bazen mesane, bazen üreterlerle ilgili e, cerrahilerin yapılması gerekebilir.
Hı.
Bu açıdan e, deneyimli ve bu eğitimi almış kişilerin yapması gerekir.
Kapalı olmasından bahsettiniz.
Evet.
Açıkta yapılabiliyor mu?
Tabii. E, özellikle kapalı ameliyat tercih edilir.
Çok tercih edilmemekle beraber.
Kapalı ameliyatın tercih edilme sebebi hastanın e, over rezervi daha iyi korunabilir. Bunun haricinde hastaların iyileşme süresi daha kısadır kapalı ameliyatlardan sonra. E, daha kısa sürede kendine gelir.
Hmm.
İşine, gücüne, sosyal hayatına, aile hayatına daha çabuk sürede döner e, kapalı ameliyatlardan sonra hastalar.
Hmm. Evet, çikolata kistiyle ilgili aslında en e, tespit, en e, kısa ve özet tespitlerinizi söylediniz. Her çikolata kisti ameliyat edilmek zorunda değildir.
Evet.
Bunun belli kriterleri var zaten.
Aynen.
Hastanın size geldiğinde verdiği şikayetlerle beraber ve üreme sağlığını, daha doğrusu işte üremeyi, bebek sahibi olmayı etkileyebilir.
Evet. Evet.
Tedavi edilmezse.
Evet.
Tedavi edilmemesi durumları da oluyor mu hocam? Yani şöyle, hasta bunu reddediyor, ameliyat istemiyor, ne olabilir?
Evet. Şimdi tabii e, kimse ameliyat olmak istemiyor haklı olarak ama e, biz de bazen ister istemez hastalarımıza ameliyat önermek zorunda kalıyoruz.
Tabii.
Bir kısım hastalarımız hocam ben ameliyat istemiyorum, menopoza yaklaştım veya şu anda e, işte bir e, evlilik arifesindeyim hocam, evlendikten sonra bir takip edelim falan gibi gerçekten de hastaların istekleri olabiliyor. Yani bu tür hastaları tabii ki yakın takip etmek lazım. Çünkü bazen e, kist küçükken birden büyüyebiliyor. Ve bu durumda kapalı ameliyat yapmak mümkünken kapalı ameliyatı yapamayacak sınırlara, e, boyutlara gelebiliyor e, bazı kistler. E, bazen de hastaların semptomları kötüleşebiliyor. Hasta normalde işine gücüne gidebilirken adet dönemlerinde evden çıkamayacak durumlara gelebiliyor. E, veya e, adet dışındaki sancıları çok artabiliyor. Yani e, doktorlar genelde gereksiz e, ameliyat önermezler çikolata kistlerinde. Çünkü yapılacak gereksiz ameliyatlar hastalığın üreme potansiyeli, anne olma potansiyelini olumsuz etkiler ve e, kimse de kolay kolay bu riski almak istemez. Ameliyat önerildiğinde mutlaka hastanın başta ağrı semptomu olmak üzere, yani kistin boyutu, görünümü gibi e, durumlarda göz önüne alınarak önerilir.